Muğla'daki Roma, Bizans, Anadolu beylikleri, Osmanlı ve Cumhuriyet dönemlerinden kalan tarihi kalıntıları bünyesinde barındıran antik kentler sonbahar renkleriyle ziyaretçilerini ağırlıyor. Türkiye'nin büyük bölümünde soğuk hava etkili olurken, Muğla'nın doğal güzellikleriyle ünlü sonbaharın yeni hissedildiği Lagina ve Stratonikeia antik kentinde sararan yapraklar, kentin içindeki tarihi kalıntıları ve Osmanlı dönemi taş döşeli yolları kapladı. Bölgede tatil yapan yerli ile yabancı turistler ve doğa tutkunları düzenlenen gezilerle kentin tarihi yapılarını ve doğal güzelliklerini keşfediyor. Doğa severler, tarihi kalıntıların arasında yaptıkları yürüyüşlerle sonbaharın keyfini çıkartıyor. Muğla'daki Pagan inanışının merkezi kabul edilen üç bin yıllık Lagina Hekate kutsal alanında yürütülen çalışmalarda gün yüzüne çıkarılan eserlerin bulunduğu alanlar sonbahar renkleriyle dikkati çekiyor. Roma, Bizans, Anadolu beylikleri, Osmanlı ve Cumhuriyet dönemleri eserlerinin bulunduğu Stratonikeia'da ise ziyaretçiler tarihi yapılar ve eserlerle sonbahar fotoğrafları çekiyor. Stratonikeia ve Lagina Antik Kentleri Kazı Başkanı Profesör Doktor Bilal Söğüt, antik kentlerdeki kutsal alanlarda antik dönemden bugüne kazı, restorasyon ve konservasyon çalışmaları gerçekleştirdiklerini söyledi. Muğla'daki antik kentlerin her mevsim güzel olduğunu ve ziyaretçilerine değişik sunumlar yaptığını belirten Söğüt şunları söyledi.
Yıl boyu çalışmış olmanın bir diğer güzelliği de kentin her dönemindeki o güzelliği birebir görüyoruz. Şimdi bugünlerde ayrı bir güzellik de var. Böyle o yazın bittiği, kışın başladığı, o sonbaharın gerçekten sonbahar olarak hissedildiği bir dönemdeyiz şu an. Rengarenk, tam bir renk cümbüşünün oluştuğu bir andayız. Her hali güzel. Ya yere baksanız tarih güzel, göğe baksanız manzaralar da güzel. O açıdan buranın tarihi ve kültürel güzelliğine ilave olarak tabiatında inanılmaz artı değer kattığı bir güzellik de var.
Söğüt, ziyaretçilerin geniş bir alanda hem yapıları gezme hem de sonbaharın güzelliklerini yaşama imkanı bulduğunu kaydetti. Etrafı zeytin ağaçlarıyla kaplı kentlerde selvi, çınar, söğüt ve incir ağaçlarının oluşturduğu renk cümbüşü, kış mevsimi öncesi eşsiz sonbahar manzarasıyla doğa tutkunlarının yanı sıra fotoğraf meraklılarını da antik kentlere çekiyor.